Değerli gençler merhaba, Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Artık bu video ile beraber yeni bir seriye başlayacağız. Başarı hikayelerinden bahsedeceğiz. Öncelikle geçen seneki öğrencilerimden, koçluk öğrencilerimden misafirlerim olacak, konuğum olacak. Onlardan güzel bilgiler alacağız. Sınava ne şekilde hazırlandıklarından, hazırlanmaları ile ilgili bilgileri alıp size faydalı bir video çekmiş olacağız. Bugünkü konum Muhammed TEKDAMAR. Muhammed, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum hocam. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür bizler deyiz. Peki kendini biraz tanıtır mısın Muhammed?
Tabii hocam. Şu an Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tıp Fakültesi 1.
Hı hı.
sınıf öğrencisiyim. 2020 YKS'de 19.203 sıralama yaptım.
Evet.
Tıp Fakültesini tercih ettim.
Tıp fakültesini tercih ettin. Şimdi Muhammed'in netlerinden ben biraz bahsedeyim. Gençler biliyorsunuz bu sene çok farklı bir seneydi. Önümüzdeki sene de bambaşka bir sene olacak. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi Muhammed Türkçeden 31'e 9 yaptı ki Türkçe bayağı bir Muhammed'i yaktı diyebiliriz. Sosyal bilimler 16'ya 2, temel matematik 33'e 2 ve fen bilimleri 19'a 1. AYT'ye geçtiğimizde matematikten 38'e 1 yapmış, fizikten 13'e 1, kimya 12'ye 1, biyoloji 9'a 4. Yani burada can yakıcı olan bir Türkçe bir de biyoloji var. Şimdi Muhammed, öncelikle şu netlerini bir değerlendirelim. Şunu söyleyeyim ben. Matematikten bir başlayalım sayısalcı olmanın sebebiyle. Şimdi matematik, temel matematiğe baktığımız zaman 33'e 2 yapmışsın. Orada 5 tane soruyu boş bırakmışsın.
Evet.
Yani sebep neydi?
Türkçe'de zaman kaybetmem.
Türkçe'de zaman kaybettin. Peki şunu söyleyeyim. Türkçe'de niye zaman kaybettin? Tamam, sorular çok farklıydı. Çok zordu. Yani anlam bakımından bayağı bir sıkıntılıydı.
Son 2 ay aslında ben paragrafı biraz azaltmıştım.
Hı hı.
Yani sadece denemeler üzerinden ek paragraf soru çözümü olmadan o biraz geri attı beni.
Yani hı hı. O biraz geriye attı. O kadar ısrar etmemize rağmen paragraflar gençler mutlaka çözüyorsunuz. Şimdiden söyleyelim. Şimdi Muhammed, öncelikle lise hayatından bir başlayalım. Lisede durumun nasıldı? Çok çalışıyor muydun? Yani 9. sınıfı, 10. sınıfı ne şekilde geçirdin? Özellikle 11'i nasıl değerlendirdin?
Tabii. Ben lise geçiş puanından önce yüzdelik olarak %8,5 yaptım.
Hı hı. Evet.
Sonra bir İmam Hatip Lisesi'ne geçiş yaptım. 9, 10, 11'i İmam Hatip Lisesi'ne devam ettikten sonra 12.
Evet.
sınıfta Anadolu Lisesi'ne geçtim.
Hı hı.
9-10'um çok kaliteli bir öğrencilikle dersleri yarım yamalak dinleme ve evde tekrar etmeme üzerine bir 9-10 geçti.
Hı hı. Evet.
11'de biraz daha sınava yönelik çalışılmaya başlandı. Fakat bir orada da panik havası olduğu için çok sağlam bir 11 geçtiğini söyleyemem.
Hı hı.
Onun harici 12'de beraber programlı bir şekilde başladık.
Hı hı.
12. sınıfım elhamdülillah güzel geçti ve sonuç aldım.
Evet. Ya aslında şunu tekrar ifade edeyim. Muhammed'in tabii ki 19.203 yapmış olabilir ama ya Muhammed'den bizim beklentimiz en az 10.000'in içerisinde olmasıydı. Ya bu durumda Türkçenin ne kadar etkili olduğunu gördük gençler. Ve biyolojiyi sayısalcılar kesinlikle atlamıyorsunuz söyleyelim. Hazırlık sürecinde beraber başladık. Tamam, iyi güzel. Mart'a kadar gittik. Hatta gençler biz limit türev integrali falan bitirmiştik. Yani modern fiziği hatta bitirmiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bizim 2,5 ayımız boşa gitti. Ona rağmen şimdi pandemi dönemi başladı. Mart ayı itibariyle bizim görüşmelerimiz artık online olmaya başladı. Bu pandemi döneminde, bakın şimdi yeniden pandemi dönemi başladı. Okullar yine online eğitim verecek. Bu pandemi döneminde sen kendini ne şekilde alıştırdın? Odaklanmanı ne şekilde sağladın? Motivasyonu ne şekilde sağladın?
Tabii pandemi etkili oldu.
Hı hı.
Evde çalışmayla ve arkadaşlarla etkileşim olmadığı sürece bir ruhani yorgunluk oluyor.
Evet.
Bunu da beraber konuşmalarla, arkadaşlarla telefonda görüşerek ve böyle YouTube'dan etkinliklere katılarak vesaireyle aşmaya çalıştım.
Hı hı. Hı. Ya şimdi motivasyon tabii ki gençler iç motivasyonun olması gerekiyor. Tamam, biz her ne kadar tabiri caizse gaz versek de yanınızda olsak da peki iç motivasyonunu sağlamakta ne gibi etkinlikler yaptın? Tamam, YouTube'dan videolar izliyordun. Onun dışında herhangi bir şey yaptın mı?
Onun dışında hedef belirleme, motivasyona da o gazlama aşamasında gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Yani o hedef hayal ederek çalışma, 2 dakika çalıştıysan o hedef için 2 dakika daha çalışıyorsun yani.
Evet. Hı hı.
O hedef belirlemenin iç motivasyonu sağlamada çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Genelde buna odaklanarak, başarıya odaklanma motivasyonu sağlıyor.
Tamam. Motivasyon dedik, pandemi dedik ama pandemiden önce bir çalışma düzenin vardı. Pandemi başladıktan sonra da bir çalışma düzeni ne oldu? Bu çalışma düzenlerinden bize biraz bahseder misin Muhammed?
Pandemiden önce okul artı üzerine 3-4 saat evde çalışma, test çözme üzerine oluyor.
Hı hı.
Tabi bu öğle aralarında, teneffüslerde problem çözme vesaire var. Fakat onlar işte 1 saat falan tutuyordu. Pandemiden sonra bize daha çok zaman kalmasına rağmen 6-7 saati geçmekte çok zorlanıyordum ben.
Hı hı.
Özellikle günlük yaptığım için, yani bir gün yapıp bir gün dinlenme programı şeklinde olmadığı için, istikrarlı bir şekilde devam ettiğim için bu yorucu oluyordu.
Hı.
6-7 saat, bazen 3-4 saate kadar düşüyordu. Yani 24 saat evdesin ve 3 saat çalışıyorsun.
Yani.
Bu da seni yoruyor fakat programlı çalışırsan 7-8 saat, hatta 10-15 saatlere hiç gerek olmuyor.
Hı hı.
Neyi yaptığını, neyi çalışacağını bir programlayıp onun üzerine ilerlersen 4-5 saat bile çok etkili saatlere dönüşebiliyor bu derece aşamasında.
Yani. Hı hı.
Şimdi zaten Muhammed'in bahsettiğini bizzat gördük. Bunu zaten tecrübe ettik gençler. Yani Muhammed hiçbir zaman 10-15 saat çalışmadı zaten. Şimdi lise hayatında şeyde geçtiğini de anlattı. Bakın 12'de çok düzenli bir çalışmayla beraber. Ha şunu da söyleyeyim. Muhammed'in matematiği sağlamdı. Matematik çok iyiydi. Matematiğin büyük faydasını zaten gördük. Sizin burada yapacağınız planlı ve programlı çalışma. Kesinlikle ve kesinlikle. Muhammed, peki günlük ortalama kaç soru çözüyoruz? Tamam, biz hedefleri yazıyorduk. Aşağı yukarı belliydi. Ve günlük soru hedefini yakalıyor muydu?
Yarı yarıya. Bazen yakalıyorum, bazen yakalayamıyorum. Fakat 100'ün altına düşmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü 100 bir rahatlama seviyesi, bir baraj gibi görüyordum. 100'ün üzerine çıktıktan sonra asıl hedefim 200 oluyordu.
Evet.
Ortalama bir sayı verecek olursam da 150, 160 soru günlük ideal soruydu.
Hı hı.
Fakat bu son 6-7 ay için. Yani gelecek sene, geçen senenin bu vakitlerinde bu kadar soru çözüyor muydum? Yani 100 soru falan. O civarda. Asıl tempo zamanında böyleydi.
Hı. Evet. Şimdi 100 soru az önce zaten Muhammed söyledi. Bu tabii ki baraj. Yani o barajı atlattıktan sonra artık yavaş yavaş soru sayılar artmaya başlıyor. Onun dışında gençler tabii ki siz 100 soruyla tıp fakültesini kazanacaksınız diye bir şey yok. Tamamen konu hakimiyeti ile ilgili. Konu hakimiyetini sağladığınızda çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Peki Muhammed, tavsiye edeceğin YouTube kanalları var mı? Ders bazında baktığımızda.
Ders bazında matematik adına bir YouTube kanalı tavsiye edemeyeceğim. Çünkü ben evde kendim çalışarak, kitapları okuyarak anlıyordum.
Hı. Yani. Hı hı.
Ama matematikte de genelde hocalara geldik öneriliyor.
Hı hı.
Fizik adına Fizikle Barış kanalını şiddetle tavsiye ederim. Kesinlikle çok yararını gördüm.
Evet gençler.
Kısa ve öz, sınava odaklı anlatıyor.
Hı hı.
Kimya üzerine Kimya Özel ve bizim hocalar var. Fakat Kimya Özel eski olduğu düşünülüyor. Eski değil.
Hı hı.
Bu videolar eski değil. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Kimya Özel çok iyi bir kanal.
<laughs> Evet.
O kanalı izleyerek AYT'de bir yanlış, TYT'de full. Yani sadece bu kanal üzerinden giderek.
Evet.
Biyolojide de Fundamental güzel, kaliteli takip ettiğim bir kanaldı.
Hı hı.
Sosyale çalışamadım maalesef. AYT bazında da aynı kanallar tavsiye ediyorum aynı.
Yani Ahmet, peki daha çok hangi kaynakları tavsiye ediyorsun? Yani şöyle ders bazında baktığında hocam matematikte şunlar çok iyiydi, ben de şunlar çok iyiydi, bana çok şey kattı dediğin kaynaklar hangileri?
Aşırı katan bir kaynak olmadı açıkçası.
Hı hı.
Fakat bu piyasadaki ünlü kaynakların kesinlikle çözülmesi gerekiyor.
Evet.
Bu matematik bazında bilgi sarmalı, karekökle başlanıp bilgi sarmalı 3, 4, 5 bu üçü arasında karma yapıp güzel bir matematik şeyi oluşabilir netleri.
Hı hı.
Fen alanında Palme, Özellikle kesinlikle bitirilmesi gereken bir şey hatta.
Hı hı.
Onun dışında kimyada orbital yayınları var. Gerçekten kaliteli. Biyolojide Aydın yayınlarını çözmüştüm. O da gerçekten kaliteli.
Hı
Sınava yakın sorular soruyor. Fizikte de Nihat Bilgin. Onu da şiddetle tavsiye ettim.
hı.
Bir kitap yani. Onun kesinlikle sınavdan önce bitirilmesi gerek.
MEB kaynaklarını tabii ki biz söyledik ama gençler bizim planlarımız tabii ki farklıydı. Yani sınavın öne alınmasıyla beraber yapmak istediklerimizi tabii ki yapamadık ama MEB kaynaklarını yine de sen okudun, bir kere taradın. Bu MEB kaynaklarının, MEB kaynakları dediğim MEB kitaplarının faydası oldu mu?
Faydası bayağı bir oldu. Çünkü birebir çıkan sorular oldu.
Hı hı.
Özellikle fen alanında, fizik ve kimyada yani kitaptan birebir alınmış sorular vardı.
Evet. Hı hı.
Bu da tabii soruyu önceden görmenin bir artısı hem sınav anı psikolojisi olarak hem de net olarak bir artısı oluyor.
Yani.
Kesinlikle bitirilmesi gerek. Konu anlatımlar da çok iyi bence.
Hı hı.
Örnek soru çözümleri de çok iyi. Hepsinin en az bir kere, en az diyorum çünkü birkaç defa okunursa artı netleri olarak onlara döneceklerine eminim.
Onun yanında gençler biliyorsunuz OGM materyal kaynağı da var internetten. Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu bir site. Ya 9, 10, 11, 12. sınıflara ait bütün kazanımlarla ilgili soruları rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ve çok tavsiye edilen bir kaynak haline geldi. Bilginiz olsun. Peki Muhammed hangi derse ne şekilde çalışıyorsun? Yani fiziğe ne şekilde çalıştın? Matematiğe ne şekilde çalıştın? Az önce biraz bahsettin ama ayrıntılı bir şekilde bahsedersin arkadaşlarına faydalı olmak açısından. Özellikle matematikten, tyt matematik ve ayt matematikten temeli çok zayıf olanlar veya orta seviyede olan öğrenciler için.
Özellikle matematikte bu YouTube kanalı üzerinden bir ders tamamlamalar yapmaları gerekiyor. Yani konu eksiklerinin olmadan soruya öyle geçmeleri gerek.
Hı hı.
Onun için de rehber matematik ve benzeri birkaç kanal var. Onlar zaten araştırırlarsa bulabilirler. Bu kanallardan konuları tamamladıktan sonra herhangi bir kitabı alıp boş yaptıkları sorularda takılmadan, yani uzun süreler, uzun vakitler kaybetmeden kitapları taramaları, çözmeleri lazım.
Hı hı.
Bu yapamadıkları sorularda birilerine çözülmeleri veya çözümlerini izlemeleri lazım.
Hı hı.
Ki birinci kitap bittikten sonra 2, 3, 4 kalanlarına çok rahat ilerleyecekler zaten. Ama konu eksiği olmadan kitaba öyle geçmeleri lazım yani.
Evet. Ya şimdi gençler en büyük hata şu hatayı yapıyorsunuz. Daha konuyu tam oturtmadan direkt soru üzerinden konuyu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani artık YGS tarzında değil. tyt tarzında olduğu için farklı soru tarzları var. Bu farklı soru tarzları ezberlemeye çalışıyorsunuz ki en büyük hata zaten bu. Peki Muhammed fiziğe nasıl çalıştın ya? Fizik biliyorsun sayısalcıları en fazla zorlayan derslerden bir tanesi. Ve özellikle de 11. sınıf fizik, 11. sınıf fizik, fiziğin beli demek zaten.
Fiziği öncelikle dediğim gibi Fizikle Barış kanalını takip ettim.
Hı hı.
Orada videoları izledikten sonra konuyu oturduğunu hissettiğimde, hissetmezsem farklı kaynaklara da yöneliyordum.
Evet.
Yani tek bir kaynağı takip etmek olmaz. Farklı insanlar farklı şeyleri anlatıyor, farklı yerlere değiniyor.
Hı hı.
Eğer hala yapamadığımı hissedersem soru çözüm videoları. Fizik ve kimyada bu gerçekten işe yarıyor. Soru çözüm videoları, bu ünlü ya da geçmiş senelerin insanlar açıyor.
Hı hı.
YouTube'da videolar var zaten.
Evet.
Sorularını çözüyor. O çözümden taktikler veriyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu gerçekten bana fizikte yararlı olmuş. tyt full, AYT'de bir yanlış. O da yanlış sayılmaz aslında. Dikkat hatası denir. Bu soru çözüm videoları <laughs> soru çözüm videoları benim için çok yararlı oldu.
Yani o da zaten hı hı. Gençler soru çözüm videosu. Soruyu ne şekilde çözüldüğünü bir öğrenmeniz lazım. Hemen pataküte dalıyorsunuz adeta tabiri caizse. Bundan dolayı da pek başarılı olamıyorsunuz. Ve motivasyonun anında düşüyor. Derste bırakıp geçiyorsunuz zaten. Burada önemli olan pes etmemek, üzerine üzerine gitmek zaten. Sınav yaklaşırken zaten biz haftalık görüşmelerimizi 4 günde bire çevirdik. Motivasyonunuzu toparlamak açısından. Sınav yaklaşırken nasıl çalıştın? Zorlandığın durumlar nasıldı? Hangi dersten daha çok zorlanıyordun? Ya bıraktın mı? Bırakmak istedin mi?
Öncelikle tabii bırakmak istedim.
Hı hı.
Hatta belki bıraktığım haftalar oldu. Fakat bu bir ya da iki haftadır.
Hı hı.
Eğer bu sürekliliğe, bu zinciri kırma meselesinde o zincir kırılırsa devam gerçekten çok zor geliyor.
Yani.
Bu zinciri kırmada ben çok zorlandım. Yani o sürekliliği devam ettirmek, bir gün 3 saat bile olsa, 2 saat bile olsa o çalışmayı yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Gerçekten çok yorucu oluyor. 2 saat ne kadar az bir süre fakat o insana çok zor geliyor.
Yani.
Kesinlikle devam ettirmelerini öneriyorum. Bu netlerin yükselmeme meselesi oluyor son aylarda.
Hı hı.
İnsanlar psikolojik olarak yenilebiliyor. Netlerim yükselmiyor, yapamıyorum gibi.
Hı hı.
Aslında bu arka planda yükseliyor. Yani net denemelere yansımasa da o içten içe yükseliyor. Bazı denemelerde ortaya çıkıyor ve asıl sınavda ortaya çıkıyor. Bunu fark etmeleri lazım. Abilerine, ablalarına, kimlerdense bunları dinlemeleri lazım.
Hı hı. Evet.
Yoldan.
Şimdi gençler bunu Muhammed'in söylediğini zaten ben bizzat gördüm. Yani şu anda benim her çalıştığım öğrenciyle ayrı bir dosyam vardır zaten. Şimdi Muhammed'in ben netlerini incelediğimde bazen çok düştüğünü görüyoruz. Ama sınava doğru artık netlerin bir anda yükseldiğini, özellikle AYT'de, TYT'de aynı şekilde. TYT biraz yavaş yavaş yükseliyor ama AYT'de ani bir sıçrayış gösterdiğini rahat bir şekilde gördüm. Ve sınavda da zaten yaptığın en iyi deneme sonucuydu. Şu anda denemelere bakıyorum da en iyi deneme sonucunu gördüm. Demek ki yani sınav bitene kadar hiçbir çalışma bitmemiştir gençler. Siz sınava kadar, sınav günü dahil olmak üzere bütün her zaman tekrarlarınızı yapacaksınız zaten, çalışacaksınız. Peki Muhammed şunu söyleyeyim. Sınav haftası.
Sınav haftası, yani sınav gelmeden önce, sınav gününden önce kaç gün çalıştın? Yani cumartesi, hatta pazar günü çalıştın mı? Cumartesi tyt, pazar günü AYT'ydi. Her iki günde çalıştın mı? Ne zaman çalışmayı bıraktın?
Cuma akşamı çalışmadım, cumartesi akşamı çalışmadım. Fakat cuma akşamına kadar çalıştım.
Hı hı.
Yani TYT'den bir önceki akşama kadar bu tekrarlar yaptım.
Evet.
Tabii soru çözümü artık vesaire olmuyor.
Hı hı.
Unutulabilecek yerler, küçük nüans noktalar, onlara şeklinde yaptım ki öneriyorum. Çünkü o arada kalmış, unutulmuş, büyük bilgilerin altında kalan küçük bilgiler sınavda size çok şey katabiliyor.
Hı hı. Artık yavaş yavaş videonun sonuna da geliyoruz. Sınav anını ne şekilde hallettin? Ya sınava girdin, TYT'ye girdin, AYT'yi ayrı ayrı anlatmanı isteyeceğim zaten. Ya ne düşündün? Hiç heyecanlandın mı? Bu heyecanı yenmek için ne yaptın? Odaklanmanı ne şekilde sağladın?
Tabii heyecanlandım fakat çalışmalarımın karşılığını alacağımı düşünerek kendimi dinginleştirmeye çalıştım.
Hı hı.
Bir nevi ruhani baskınlık yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şey boşa gitmeyecek, hiçbir sorun boşa gitmeyeceğini biliyordum. Önümüzde örnekler var. Kaç yıllardır yapılan bir sınav ve herkes çalıştığı kadar başarılı olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Eğer öncesinde rahat rahat sorularını çözdüysen, konularını bitirdiysen sınav anında da hiç heyecan yapmaman gerek. Zaten o sınav anı heyecan yapan insana çok küçük bir kısım. Onları dikkate almaman, onun gibi olacağını düşünmemen lazım.
Hı hı.
İnanmak lazım. İnandığın sürece de her şeyi başarılır.
Yani inanmak başarmaktır. Her seferinde tekrar tekrar söylüyorum zaten. Şimdi geldik son maddeye. 2021 tayfaya ne tavsiye ediyorsun? Yani biz Mart ayında yaşadığımız durumu şu anda 2021 tayfa artık Kasım ayı itibariyle yaşamaya başlayacak. Derslerin çoğu artık online olacak. Biraz belirsizlik var açıkçası. Müfredat bakımından da belirsizlik var. Haftaya açıklayacaklar zaten. Mart ayında düşünerek 2021 tayfaya ne tavsiye ediyorsun?
Ders dışı önce sakin olmalarını.
Hı hı.
Yani önlerinde gerçekten uzun bir süre var. Bu sürede halledilmeyecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ben başladığımda geçen sene bu vakitler 50-60 netlerdeydim. Yani bu netlerde olan insanların bile hala bir şey başarabileceğini buradan söylüyorum.
Hı hı.
Sakinlik çok önemli. Bir hedef belirlemelerini kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
Bir haftalar, iki haftalarına mal olacaksa bile önlerinde gerçekçi bir, ona inanıp çalışabilecekleri bir hedef koysunlar.
Hı hı.
Bu onlara çok yardımcı olacak. Ders bazında da AYT'yi çok sona atmamalarını tavsiye ediyorum. Tabii daha müfredat açıklanmadı fakat AYT sona bırakıldığında gerçekten bir telaş havası oluşuyor.
Hı hı. Yani.
İsteriz ne kadar sakin olunsa da.
Hı hı.
TYT netleri artmıyor diye heyecanlanmamalarını tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok zor artıyor.
Hı hı.
10 deneme yaparsın arka arkaya, bir net bile artmadığı vakit olur yani.
Sakin olmaları, kendilerine inanmaları, çalıştıkları bir dakikanın bile boşa gitmeyeceğini hatırlayarak çalışmalarını isterim yani.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi gençler videonun sonuna geldik artık. Bu bilgileri Muhammed verdiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir de son soruyu sorayım Muhammed. Fakültesinde online dersler başladı. Geçen seneyi arıyor musun Muhammed?
Geçen seneyi arıyorum. Yani 2 ay olmasına rağmen daha başlayalı.
<laughs> Hı hı. Evet.
Gerçekten üniversite farklı bir ortam.
Hı.
Fakat bu lisede o sürekliliği sağlayıp kaybetmemek üniversitede çok işinize yarıyor.
Yani.
Ama günlük 6-7 saat çalışıyorum.
Çalışıyorsun ya şimdi sınavda o maratonda bak günlük 6-7 saat Muhammed çok az çalışmış. Şu anda 6-7 saat çalışmak zorunda kalıyor. Kendisine tekrar hayırlı olsun diyorum. Ve Muhammed'le çalışmamız gençler çok güzel gidiyoruz gerçekten. Tamam, bazen her öğrencide oluyor bu. Bir duraksama olabiliyor veya bir bırakma durumu olabiliyor. Tamamen değil tabii ki. Bu duygusal farklılıkları bir an önce halledip sınava tekrar, çalışmaya tekrar dönmeleri gerekiyor.
Bir de herkes yardım alamıyor sizin gibi hocalardan.
Evet. Hı hı.
Programlı gitmelerini tavsiye ediyorum.
Yani.
Mesela pazar gününden oturup önünde yapacakları basit bir şablon ve bunu sanki bir mecburiyet, yani ölüm kalım savaşı gibi o programa uymalarını tavsiye ediyorum ki 2-3 hafta sonra bu rayda gidecek çok kolay bir sistem ve çok yararını görecekler.
Hı hı. Hı hı. Yani.
Programlı gitmeyi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Programı zaten çok erken alışırsınız gençler. Biraz irade gücü gerekiyor. Onun dışında zaten hiçbir şey gerekiyor. 2-3 haftada düzene alıştıktan sonra çok rahat bir şekilde düzenini sağlayabiliyorsunuz. Evet Muhammed, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem davetimi kabul ettin hem arkadaşlara güzel bilgiler verdin. Bu tıp yolunda kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Amin hocam, sağ olun.
Gençler bu videonun da sonuna geldik. Sormak istedikleriniz varsa videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz. Zaten bütün yorumları ben dönmeye çalışıyorum. O şekilde size bilgi vermeye çalışırım zaten. Hedeflerde buluşmak üzere gençler. Son isteğim de şu. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Esenle kalın gençler. Hoşça kalın.